Minik bir kırtasiye alışverişi yapmıştım. Hala videonun çok yakınlaştırmasını da yapacağım. Hemen başlayalım. BİM alışverişi minik. Bu A yüz birden alınmış. Bir de göstereyim hemen. Ben koltuktan. Pardon. Böyle yakınlaştırınca içindeki tüy belli oluyor. Kalemin önceliğim. Yumurtlayan kalem. Bunu geçtik. Şöyle bir kalemim var. Kuromili. Bunu da yakınlaştırma yapıyorum. Kuromili. Tatlı kuromisi.
Anne şu iyi mi?
Güzel.
Yapamam.
Yok güzel, harika. Çok güzel duruyor.
Çok güzel.
Bak anne bak.
O da güzel, o da güzel.
Turuncu aha.
Bilmiyorum. Bak o yukarıda de, o yukarıda duruyor.
Şurasında da kuromiler var.
Bu öbürü aşağıda duruyor.
Ve şöyle bir kalem.
Aynı da yakından çekmişler.
He.
Arkası da şu şekilde böyle bir kalem.
Vallahi hangisini beğendiyseniz gelin çıkın.
Bunu da geçtik.
Ne şey?
Labubu arada yoktu ama labubumuz da bu şekilde, neyse.
Diğeri de şu işte.
Labubu hiç BİM'den falan almadım.
Diğeri de bu. Anne baksana.
Ondan emin olun da.
Bana şey olacak.
Ve şöyle bir kalemimiz.
Bak bu da
Bilmiyorum.
Beşli.
Vallahi bize iyi.
Santoma. Kalem kutusu. Minik.
Bu da böyle.
Neyse bunu da geçtik. Çok fazla yok.
Altları böyle.
Ve sevgi.
Bu da böyleymiş.
O da dibi değişik duruyor.
Böyle tatlı.
Orada ne öyle?
Şöyle bir ataç
Ağzımda bir kum var.
Öyle böyle.
gördüm.
Oraya yürürüm dedik. Ağzımda.
Hangisini beğenirseniz gelin şimdi.
Öbürü mü?
Ve Penta
Ben öbürünü
İkiniz beğen. Gel otur buyur Ramazan.
Bu sevgi kalem tıraş çöplüğü.
Sen linkten link yapacak mısın?
Aynı anda çok güzel.
Pazarcı olmuş. Sen yedi lira.
Fosforlu bir kalem.
Favorimdeydi ya. Gene tıklayıp buradan link belki şey
Başka yemek de çıkmadım Ramazan.
Bunu beğeni beğeni aldım.
Hı?
Altı çift taraflı fosfor.
Şey, fabrika yemeği falan var.
Ha,
Değil mi?
Bir sırada bir benim var ben.
kendi öbür sayfadaki de onda da şeyde mi oluyor?
Tabii.
Vallahi geçen hiç pazar.